Merhabalar, ben iç mimar Alp Usluduran. Bugün sizlerle Us Design olarak tasarladığımız ve uyguladığımız ofis projesini beraber gezeceğiz. Bu ofis projesi şu ana kadar yaptığımız en özgün ve en farklı işlerden biri oldu. Gerçekten benim için önemli olan bu projeyi beraber gezip inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız videoya başlayalım. Bu ofis projesi bize geldiğinde betonarme duvarlara ve yerde şap olmayan düşük döşeme bir zemine sahipti. Dikdörtgen olarak bir forma sahip boş bir hacimdi aslında. Bu ofisin bizim için en zorlayıcı olan uygulamalardan biri bu asma kat ve merdiven oldu. Tavan yüksekliği oldukça yüksek olduğu için asma kat yaparak mekanın metrekaresini büyütmek istiyorduk. Proje buna el veriyordu. Bir merdiven konumlandırarak asma katlara ulaşım sağlamak istedik. Ama bu mimari planda birçok kiriş olduğu için ve bu kirişlerin yüksekliği oldukça düşük olduğu için merdivenden çıkarken kafanızın kirişe çarpması gibi bir sorun vardı. Merdiveni iki kollu olarak, asma katı da iki farklı asma katı olarak planlayarak ilerledik. Burada merdiveni merkeze koymamız gerekiyordu. Sağ veya sol tarafta konumlandırdığımız zaman kirişle denk geldiği için merdiven sağlıklı olarak aslında kullanılamıyordu. Sonrasında da bütün mimari planı aslında merdivenin yansımaları olarak tasarladık. Burada bütün mekan ve hacimler 55 derece açılarla şekillendirildi. Girdiğimiz zaman dümdüz ofisin içinde ilerlemek yerine 55 derece açılarla bize bir koridor etkisi yaratan bir yapıya dönüştürdük burayı. Ve içeriye girdiğiniz zaman bu koridor size çok daha fazla sirkülasyon yarattığı için mekanda da gerçekten metrekare olarak büyük bir hissiyat oluyor. Ofise giriş kapısından girdiğimiz zaman bizi bir danışma alanı karşılıyor ve danışmanın hemen karşısında da bir bekleme alanı var. Burada merdiveni mimarinin merkezine konumlandırdığımız için ve merdiveni de iki kollu olarak ayırdığımız için merdivenin sağınlığı yükselti olarak oldukça aşağıda kalıyor. Buradaki cam korkuluk sayesinde ofisin büyüklüğünü hissetmemizi, bu sayede prestijli bir etki yaratmasını sağlıyor. Ofise girdiğiniz zaman ofisin ta sonuna kadar ofisi fark edebiliyorsunuz ama bölücü duvarlarla ve camlarla da mahremiyet korunmuş oluyor aslında. Burada özel tasarladığımız bir danışma bankosu var. Burada da gelenlerin beklemesi için küçük bir bekleme alanı oluşturduk. Hemen arkada bir tuvalet alanı var. Merdivenin altında bir alanımız vardı. Burayı da portmanto alanı olarak tasarlayarak danışmanın hemen arkasında bir dolap alanı yaratmış olduk. Sonrasında içeri doğru devam ettiğimiz zaman sağ tarafta ofisin 55 derecelik açısını takip edecek şekilde bir kitchenette alanı tasarladık. Burada çalışanlar çay kahve ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar ve bunun hemen karşısında bulunan oturma alanında da çalışma alanından bağımsız olarak sosyalleşebiliyorlar. Kitchenette alanında terazo tezgah gibi, boyalı cam yüzeyler gibi daha renkli ve enerjik ürünler kullanarak Buranın biraz daha sosyal alan olduğunu vurgulamak istedik. Yine altında depolama alanları var. Üstündeki depolama alanlarını da açık bırakarak burada çalışanların tamamen bardaklarını alıp aynı zamanda buranın dekoratif olarak da kullanılabileceği bir alan yaratmaya çalıştık. Burada herhangi bir lavabo konumlandırmadık. Üst katta bulunan mutfakta bu tarz ürünler yıkanarak buraya tekrardan konuluyor ve burası daha çok hızlı sirkülasyon yapılan, hızlı servisin yapıldığı bir alan olarak planlandı. Ofiste bitki köşeleri mevcut. Bu bitki köşeleri de ofise enerji veren ve çalışanların daha doğaya yakın hissedecekleri, aynı zamanda canlılık katacak köşeler oluşturdu. Bunlarla aslında ofisi genel olarak canlandırmaya çalıştık. Buradan devam ettiğimiz zaman ortak çalışma alanı mevcut. Ortak çalışma alanını iki ana bölümde ayırdık aslında. Burada 4 kişilik bir çalışma alanımız var. Burada yine 4 kişilik farklı bir çalışma alanı var. Yine hemen arkamızda bir tane tek kişilik masamız var. Bu da şirketin muhasebesi için tasarlanmış bir masa. Muhasebe biraz daha özel, daha para işleriyle ilgilendiği için diğer çalışanlardan ayırmış olduk. Tekrardan ofisin merkezine döndüğümüz zaman mimari olarak burada yine bir koridor var ve hemen arkanızdaki yönetici odalarına aslında ulaşım sağlayan bir koridor. Burada sağ tarafta bir toplantı alanı var. Bu köşede yuvarlak bir dönüşlü cam kullanarak burada toplantı odasının ofisin merkezi olmasını hedefledik. Cam bölücüyü ona göre tasarladık. Toplantı odası aslında ofisin tam merkezinde ve her yerden görülebilmesi sayesinde akvaryum gibi bir etki yaratıyor. Toplantı odasının kapısını biraz daha giriş alanına yakın tasarlayarak gelen müşterinin veya misafirin toplantı yapacağı zaman yönetici odalarına çok fazla yaklaşmadan hemen toplantı odasına girebilmesi ve toplantısını yaptıktan sonra yöneticiyle karşılaşmadan tekrardan çıkış sağlayarak ofisi terk edebilmesini hedefledik. Bizim yine grafik olarak tasarladığımız bu buzlu filmlerle buranın yarı görünür şekilde olmasını planladık ve bu mekanın içerisindeki yuvarlak hatları ve 55 derecelik açıları bu grafik çalışmalara da yine yansıtmaya çalıştık. Tamamen cam kapılar kullandık ve özel menteşe sistemleriyle kesintisiz bir cam hissiyatı yakalamaya çalıştık. Mekan içerisinde mekan algısı yaratmak için burada tavanı daha düşük tuttuk ve tavanın etrafında bir aydınlatma yaratarak buranın bu yuvarlak hatlı formunu vurgulamaya çalıştık. Duvarın içine gömdüğümüz bir dolap var. Bu dolap da yine duvar kaplama gibi gözüküyor ama aynı zamanda bu şekilde depolama alanlarına sahip ve ortasında televizyon alanı ve üzerinde bir dekoratif alanla burayı bu şekilde çizgisel olarak aslında vurgulamaya çalıştık. Burada kullandığımız çıtalı dolap kapağı detayını yine burada masanın altında Devam ettirerek burada bu şekilde bir çizgisellik yakalanmış oldu. Yine bu 55 dereceye uygun şekilde bu masayı konumlandırdık. Soldaki açık çalışma alanını tasarlarken kaybettiğimiz alanı burada depolama olarak kullanarak burayı da bir dolap alanına dönüştürmüş olduk. Bu da yine tamamen gömülü olduğu için bir dolap etkisi hissettirmiyor. Tamamen duvar kaplaması gibi aslında çözülmüş oluyor. Mekanda hiç metrekare kaybetmeden bu mekanı şekillendirmiş olduk. Ve böylece gerçekten mekanı %100 verimli olarak kullanarak tasarladık. Dolabı gömme olarak tasarlayarak, üstünde alçıpan kapamalar yaparak sanki mekanın bir duvarıymış gibi bir etki verdik. Bu ünitenin yine özelliklerinden biri de bunlar yosunlanmış bitkiler ve 7 sene herhangi bir sulama yapmadan yaşayabiliyorlar. Bunları da bu şekilde kapaklarda konumlandırarak aslında yerleştirmiş olduk. Arkaya doğru ilerlediğimiz zaman diğer çalışma alanına geliyoruz. Burada da yine aynı masa tasarımı var. Farklı bir renk patlaması yaratarak yine enerjik hale getirmeye çalıştık. Gördüğünüz açık raf alanları daha dekoratif ürünlerin sergilenebileceği bir alan oldu. Tekrar merdivenin 55 derecelik hizasını takip ettiğimiz zaman burada bir printer alanı mevcut. Bu duvarın ve 55 derecelik açılarımızla uyumlu şekilde özel bir ürün tasarlayarak burayı printer dolabı haline getirdik. Artık yine bu zemindeki gri tasarım devam ediyor ve bizi açık çalışmanın en son noktası olan muhasebe alanına getiriyor. Ve burada muhasebe diğer çalışanlardan kopuk olarak daha özel olan işleri yapabiliyor. Ofisin sonuna ulaştığımız zaman bizi iki tane yönetici odası karşılıyor. Yönetici odalarında cam bölücüler düz olarak kullanıldığı için bu dönüşlü formları dikey düzlemde kullanmaya çalıştık. Burada duvar bölücülerini tamamen açılı ve yuvarlak hatlı olarak konumlandırarak bu etkiyi de burada devam ettirdik. Bu tarafa doğru ilerlediğimizde küçük yönetici odasına giriyoruz. Şimdi beraber burayı inceleyelim. Küçük yönetici odası daha feminen bir tasarıma sahip. Burayı kullanacak kişi kadın olduğu için burayı biraz daha feminen renklerde ve feminen bir havada tasarladık. Somon rengini komple arkada bir ahşap kaplama olarak planlayarak enerjik bir görünüm kazandırmaya çalıştık. İlk tasarım aşamasında konumlandırdığımız sanat eseri için tamamen buna özel bir tasarım yaparak ilerledik. Buradaki mobilyalarda da kullandığımız bu dönüşlü formlarla içerideki tasarım dilini devam ettirdik. Bir depolama alanı var. Gömme dolap olarak tasarlandı ve içerisindeki büyük depolama alanıyla bu yöneticinin bütün ihtiyaçları aslında karşılanıyor. Televizyon ünitesinde burada daha feminen bir tasarım izlediğimiz için beyaz mermer, ahşap renkleri ve açık griler kullandık. Yine bizim özel tasarladığımız bu masada da beyaz mermer kullanarak buranın daha feminen bir tasarım dilinde olması amaçlandı. Koltuklarda da yine dönüşlü tasarım dilini devam ettirerek burayı daha soft bir yönetici odası olarak tasarladık.
Burası diğer odaya göre daha büyük olarak planlandı. Bir adet geniş bir masamız var ve bunun arkasında tamamen bir duvar kaplaması gibi aynı zamanda depolama olarak kullanılan bir dolap tasarladık. Tam merkezinde bir sanat eseri var. Bu sanat eseri de özellikle mekanın genel tasarım diline uygun olarak seçildi ve tam yöneticinin arkasında bulunduğu için oldukça prestijli bir alan olması sağlandı. Burada masayı ve arkasındaki üst yüzeyi tamamen mermer olarak planladık ve yönetici oturduğu zaman karşısında bulunan televizyon ünitesinden televizyon izleyebiliyor ve misafirlerini bu alanda ağırlayabiliyor. Bu sağ alanı ise tamamen sergileme alanı olarak tasarladık. Özel seçtiğimiz, projenin en sonunda dekorasyon olarak şekillendirdiğimiz ürünler mevcut. Burada da Devrim Erbil'in bir tablosuna yer verdik. Yönetici odaların tavanları asma tavan olarak planlandı ve kullandığımız bu baffle sistemi ile beraber buraya biraz daha hız kazandırıcı çizgisel bir form yarattık burada. Ve genel olarak spotlarla burayı aydınlatarak mekanı biraz daha prestijli ve özel kılmaya çalıştık. Burada iki adet tekli koltuk mevcut. Bu cam sehpa da tamamen bu mekandaki bu 55 derecelik açılarla tasarladığımız amorf formlara sahip ilgi çekici bir sehpa oldu. Hemen arkamızda da dönüşlü formlara sahip koltuğa yer verdik. Televizyon ünitesinde de mermer detaylar kullandık ve mekanda bulunan, toplantı odasında bulunan diğer çıtalı detayları da burada devam ettirerek bu televizyon ünitesinin kullanılan ledlerle beraber havada uçuyormuş gibi bir etki yaratması sağlandı. Ofisin cam cephelerinde sunscreen dediğimiz özel store perdelere yer verdik. Dışarının görünmesini sağlıyor. Mekanın ısınmasını engelleyen perdeler. Ofiste olabildiğince üst kalite malzemelere yer verdik. Her ofiste tabii ki bir hedef bütçemiz oluyor ve bu bütçe dahilinde bir tasarım yapıyoruz. Burada da hedef bütçenin içerisinde kalmaya çalışarak olabildiğince her şeyi, bütün malzemeleri kaliteli olarak kullanmaya çalıştığımız yüksek kaliteli bir proje oldu aslında. Ofis projesinde genel olarak birçok sanat eserine yer verdik. Mimarlık ofisimizin bir diğer kolu olan Uslu Sanat Sanat Galerisi'nden eserleri burada konumlandırarak mekanı sanatsal olarak çeşitlendirdik ve daha canlı ve enerjik kıldık. Yönetici odasında ve ortak alanlarda Ekrem Yalçındağ'ın 3 tane farklı eserine yer verdik. Küçük yönetici odasında Tanju Demirci'nin bir eserine yer vererek, yine toplantı odasında da Ergin İnan'ın bir eserine yer vererek, aynı zamanda yönetici odasında bir adet Devrim Erbil'in serigrafisine de yer vererek ofisin tüm alanlarında sanatı kullanmaya çalıştık. Bu eserleri sanat galerimiz olan Uslu Sanat'tan temin ettik. Siz de yine aşağıdan çıkacak Instagram hesabından Uslu Sanat'ta bulunan eserleri inceleyebilir, çeşitli eserleri temin etmek için bize ulaşabilirsiniz.
Ofisin elektrik ve mekanik altyapısında da şeffaf bir dil izledik. Bütün mekanda görülebilir şekilde havalandırma hatlarını özellikle yeşil olarak ön plana çıkarmaya çalıştık. Elektrik tavası sistemleriyle ve bunların üzerinde kullandığımız aydınlatmalarla oldukça şeffaf ve görülebilir şekilde planlandı. Kullandığımız spotlarla mekanın daha önce anlattığım şekilde koridor hissiyatını özellikle bu alanları aydınlatarak ön plana çıkardık. Gizlemek istediğimiz alanlarda özel kumaş bölücüler kullanarak hareket yaratmaya çalıştık. Dekoratif olarak da burayı şekillendirdik. Asma tavanın altına girdiğimiz zaman burada spotlar gömülü olarak kullanıldı. Ama açık alanlarda bu açıklık hissiyatını daha ön plana çıkarmak için her şeyi ortada bıraktık. Ofisimizin girişinde bu bekleme alanı arkasında bir hacimi barındırıyordu. Burayı da bu şekilde basaçlı kapakla çözerek elektrik panosu olarak kullandık. Bu şekilde basaç kapaklarla gizlenmiş oldu. Sizlerle son yaptığım ofis tasarımını paylaşmış oldum. Siz de böyle bir ofis tasarlatmak ve uygulatmak isterseniz aşağıda yer alan Us Design İç Mimarlık ofisimizin bilgilerine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da Uslu Sanat'ın Instagram adresi aşağıda çıkıyor olacak. Oradan da sanat eserleriyle ilgili bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve bize destek vermeyi unutmayın. Aynı zamanda yorumlara da sorularınızı yazabilirsiniz. Oradan da sorularınızı cevaplandırıyor olacağım. Altta çıkacak Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Orada bu tarz projelerin gün ve gün nasıl ilerlediğini ve yaptığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.